Arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. YouTube gameVET oyun kanalı olarak yine karşınıza gelmekten büyük keyif, büyük zevk, büyük onur duymaktayız. Bugün karşınıza yepyeni harikulade bir machinarium tarzı statik bir oyun ile gelmiş bulunmaktayız. Oyunumuz yine aminitia games tarafından geliştirilen bir seri muhteşem bir bulmaca oyunu. aminitia Games'in beyni, süper zekası Jakop Dvorsky bize öyle bir hediye bırakmış ki arkadaşlar, bizim bu hediyeyi hiç unutmamamız, hatta mümkünse gelişim çağındaki çocuklarımıza sık sık oynatmamız gerekmekte. Arkadaşlar, karşınızda Machinarium'dan sonra geliştirilebilecek en mükemmel oyun Samarost. Evet, yanlış duymadınız. Samarost. Arkadaşlar, oyunumuz bir dizi macera oyunu. Oyunumuzun statiği Machinarium'da olduğu gibi nokta ve tıklama. Aslında Jakop Dvorsky bu oyunu Prag Sanat Akademisi'nde bir mezuniyet projesi olarak geliştirdi. geliştirdi. Oyun ilk iki bin üçte çıktı. Daha sonra çevrim içi sahalara döndü. Arkadaşlar, oyun samarost bir, samarost iki ve samarost üç olarak karşımıza çıkıyor. Biz bugün sizinle samarost bir oynayacağız. samarost bir, e, Çek Cumhuriyeti'nde, yine söylüyorum, Jakop Dvorsky'nin bir sanat akademisinin mezuniyet projesi olarak geliştirdiği için aslında ortalama e, sekiz dokuz dakikalık bir oyun. Biz hem bu sekiz dokuz dakikalık oyunu oynayalım hem de samarost hakkında genel çaplı bir bilgiye ulaşalım. Arkadaşlar, şimdi samarost oyunumuzu ben cep telefonumdan oynayacağım. Siz de oyunu Android tabanlı, iOS tabanlı, Windows tabanlı hem laptoplarınızda hem tabletlerinizde hem de cep telefonlarınızda rahatlıkla oynayabilirsiniz diyelim ve başlayalım. Şimdi bakın arkadaşlar, yukarıda teleskobuna dokunduğum nesne var. Bir dokunuş daha gerçekleştiriyoruz. İşte karşınızda yine Gnomi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, oyun Gnomi'nin evinde teleskopla baktığı sırada başlıyor. Gördüğünüz gibi bu çarpışma alarmı verdi. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz odun benzeri parça Gnomi'nin evi. Şimdi Gnomi kendi gezegenine doğru hareket eden bir nesne gördü. Zeppelin'e bindi. Proze, Zeppelin'in adı gördüğünüz gibi Plokon Servaya.
Ve Profesör ile birlikte bu gezegene uçtu ve işte gezegene indik arkadaşlar. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kişi Jakop Dvorsky. Onu size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladık. Bakın oyun gördüğünüz gibi yine bir kompleksler dizisi. Yine bir statik dizi. Şimdi bakın arkadaşın eline görmüş olduğunuz nargilenin bir közü var. Tıklıyoruz. Nargileden bir yudum çekti. Bakın közde bir azalma oldu. Tekrar tıklıyoruz. Közde bir azalma daha oldu. Tekrar tıklıyoruz. İşte gördüğünüz gibi köz bitti ve
Oh, jası.
nargilenin marpucunu yere attı. Bakın bu nargilenin marpucu tam karşınızda gördüğünüz gibi bir anahtar görevi görüyor arkadaşlar. Bakın kapıyı açıyorsunuz. Pardon, kilidi açıyorsunuz. Bakın arkadaşlar yukarıda sağ üst köşede bir ip var. Şimdi ben o ipe dokunuyorum. İp yukarı gitti. Şimdi karşınızda gnomeu böyle tırmanıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar gnomeu ile birlikte buradan aşağı ineceğiz. Buradan aşağı inebilmemiz, inebilmemiz için önce şu yörüngeyi bu tarafa çevirelim. Şu arkadaşı buradan kaldıralım. Ve hop. İşte bu kadar. Arkadaşlar bizim buradaki amacımız gnomeu'yu üzerine gelmiş olduğumuz gezegenin rotasını değiştirmek için makinenin, yani odun benzeri bu makinenin makine odasına gitmek. Biz amaç olarak doğal ama bir teknolojik kavramlar dizisinin içerisindeyiz. Bir odunun üzerinde olmamıza rağmen bu odunu hareket ettiren bir makine odası, bir mekanizma var. Şimdi biz gnomeu ile birlikte buraya gidip, bu odaya gidip bu bizim gezegenimize, evimize çarpmakta olan nesnenin yörüngesini değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir olta mevcut. Şimdi ben oltaya bir tıklama yaptım. Bakın içeriden tanımlanamayan bir canlı çıktı. Balığı çekti. Hop. Haydi bakayım. Beslenmeye. Gnomeu düştüğü yerde bekliyor arkadaşlar. Bakın şimdi biraz önce balığı alan arkadaşın evine doğru çıkan kertenkeleler var. Biz bu kertenkeleleri dokunarak hop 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 aşağı atıyoruz. Evet, bu arkadaşımız sağlıklı beslendikten sonra bir kemik atıyor. Buraya gelen bir akbaba var. Şimdi akbaba Hoppa. Arkadaşlar bakın, Akbaba balık kemiğini almaya çalışırken siz balık kılçığının üzerine bir kere dokunmanız gerekiyor. Hop. İşte bu kadar. Bekliyoruz. Şimdi bu Akbaba'nın taşıdığı balık kemiğini hop basılarak, asılarak hemen yan bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar bu ikinci bölümümüzdü. ikide iki. Şimdi burası üçüncü bölümümüz. Biz bu görmüş olduğunuz makine, doğa üstü makine gezegenine giderken bu bölümleri geçeceğiz. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Bakın arkadaşlar, burada iki ağaç parçası var. Fakat bu bir makine olduğu için sonuçta bir mekanizma ile çalışıyor. Şimdi bakın şurada bir dokunuyorsunuz, iki ve üç. Sol taraftaki yarığın içerisinde dokunduğunuz zaman hop yetişmedi. Bir kez daha dokunuyorsunuz. Hoppa. Şimdi buna dokunduktan sonra bakın bir enerji verdiniz ve bir kütüğün üzerinde ağaç dalları çıkardınız. Neden mi? Bakın sol üst yarığın içerisinde bir kere dokunduğunuz zaman kuş yavrularının dışarı çıktığını göreceksiniz. Bu dallara konuyorlar. Bir kere daha dokunduğunuz zaman kafasında ampul. İşte bu kadar. Bakın ampulü taktıktan sonra ampul reflektörünü yakmak için hemen ortada bakın bir anahtar mevcut. Ona bir kere basıyorsunuz. Işık yanıyor. Isı üretiyor. Ve yukarıya bir kapsül geldi. Şimdi biz gnomeu ile birlikte bu kapsülün içerisine biniyoruz. Böylelikle Samorost birde üçüncü bölümü geçmiş olduk. Şimdi arkadaşlar biz gnomeu ile birlikte üçüncü eve giderken öncelikle şunu söyleyelim. iki bin üç yılında tasarlanmış bu oyunun iki bin beş yılında ikinci bölümü çıktı. Bakın aşağı inerken bir dala takıldık. Arkadaşlar machinarium oyununda da göreceli kavramları statik sekanslarla çözüyorduk. Burada da aslında mantık o. Bakın şimdi ağaç dallarının içerisinden küçük küçük kurtçuklar çıkıyor. Farkında mısınız? Bu birinci dengemiz. Bir baykuşumuz var. İki tane oyuğumuz var. Şimdi biz önce ortadaki oyuğa bir kere dokunalım. Bakın içeride bir sincap arkadaş var. Ee, sincap arkadaşın kulakları kapalı duruyor. Neden kulaklarını kapatıyor? Çünkü bu görmüş olduğunuz kurtlar onun müzik dinlemesine engel oluyor. Şimdi biz bu kurtları önce bir ortadan kaldıralım. Bakın. Çıkan kurtların üzerine bir kere dokunacağız arkadaşlar.
Evet. İşte bir. İşte o yoranın içerisinden bir ağaç kakan çıktı. Bu bir. Ben dört kurt saydım arkadaşlar. Şimdi şu alttaki kurta dokunacağım. Kurtçuya. Bu iki. İşte. Üçüncü kurtçuya odaklandım. Çıkmasını bekliyorum. Üç. Şimdi dördüncü kurtçuya. Dört. İşte. Hop. Bakın arkadaşlar, kurtçukları, dört kurtçuğu da aldığından emin olduktan sonra şu yüzü güzel hanımefendi olan sincaba bir kere dokunuyorsunuz ve müzik başlıyor. Bakın arkadaşlar, müzik çalarken baykuşu takip edelim. Baykuşta bir hareketlilik yok. Plağı değiştirelim. Evet, baykuşumuzda yine hareketlilik yok. Plağı bir daha değiştirelim. İşte baykuşumuz uyandı ve oynamaya başladı. Baykuşumuz dans etmeye başladıktan sonra baykuşumuza her dokunduğunuzda bir kere atlıyor bakın. Şimdi bir kere daha dokunuyorsunuz. Hoppa! İşte kapsülden kurtardık. Bu da dördüncü bölümdeki geçiş bölümümüzdü. Arkadaşlar bakın. Şu an Samorost birin beşinci ve son bölümündeyiz. Şimdi kapsülün içerisinden çıkmamız gerekiyor. Bakın kapsülün içerisinden nasıl çıkacağız? Burada bir karınca yiyenimiz var. Önce bir kapsülden dışarı çıkalım. İkinci kez tıklayalım. Hop, yine aşağı atladı. Arkadaşlar bu bir tıkla çöz oyunu olduğu için nesneleri hareket ettirirken Joseph'taki gibi ileri geri hareket ettirmiyorsunuz. Gideceğiniz yere dokunmanız yetiyor. Bakın burası makine dairesi. Biz makine dairesine gideceğiz şimdi. Şuradaki merdiveninden yürüyelim. Bakın hop, karınca yiyen bizi yukarıya çekti ve tükürdü. Şimdi bizim bakın şurada bir tahta nesne var. Çiviyle çakılı. Ona bir kere dokunuyorsunuz. Karıncanın yörüngesini değiştiriyorsunuz. Evet. Karınca yiyen onu yerken hemen Genoa ile birlikte makine dairesinin odasına gidiyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun işaretle ve tıkla arayüzü olan dünya ile bir etkileşim. Samorost oyunlarının amacı bir dizi bulmacayı ve zeka oyunlarını çözmek. Bulmacalar sırayla birbirine bağlanarak bir macera hikayesi oluşturuyor. Şimdi oyunda hiçbir envanter ve hiçbir envanter kullanmıyoruz. Aynı zamanda farkındaysanız hiçbir diyalog içermiyor. Bulmacaların çözümü esas olarak ekrandaki öğeleri doğru sırayla tıklamaktan ibaret oluyor. Şimdi biz makine dairesine girmek için bakın şurada bir pano var. Panoya bir kere dokunuyoruz. İşte karşımıza bir şifre. Şimdi önce bütün güçleri bir açalım. Arkadaşlar. İşte bu kadar. Bakın kapının üzerindeki noktaları görüyor musunuz? Kırmızı kırmızı. Altta üç tane, sağ üst köşede bir tane. Biz bu anahtar cümleyi bulduktan sonra içeriye giriyoruz. Arkadaşlar siz oyunu her oynadığınızda sekans değişiyor. Burası karanlık bir oda. Şimdi şurada önce kırmızı düğmeye basıp ışığımızı yakalım. Bakın burası bir makine dairesi. Ve biz bu makine dairesinde şu yukarıda görmüş olduğunuz kapağı açmamız gerekiyor. Bunun içinde bakın bir, bakın şimdi ben bir basacağım. Bakın bu kendisi çıkıyor. iki ve üç kompleksli bir basınç merkezi var. Şimdi biz bu basınç merkezi nasıl ayarlayacağız arkadaşlar? Bakın aş sol alt köşede iki tane kontrol paneli var. Bunlardan biri barı, diğeri ise basıncı gösteriyor. İşte biz basıncı önce bir elli dereceye getirelim. Bakın hop. Basıncı elli dereceye getirmek için gördüğünüz gibi hava basınçlarını sıra sıra, evet şu an evet elli derecedeyiz. Bakın merdiven düğmesi var. Soldaki panoda. Ona bir kere tıkladığımız zaman hop merdiven açıldı. Şimdi biz Genoa ile birlikte o Gnome ile birlikte pardon Gnome ile birlikte o merdivene çıkmadan önce oyun hakkında küçük bir ankinot daha verelim. Arkadaşlar oyun doğal ve teknolojik kavramları, yani tabi genellikle çok büyük görünmek için yapılan küçük nesnelerin manipüle edilmiş fotoğraflarını içeren yaratıcı karakter tasarımlarının benzersiz bir şekli. Biz sizinle birlikte samarost bir oynadık. samarost bir beş kompleksten dört statikten meydana gelen bir oyun. Şimdi Jakop Dvorsky'nin e, Prag Sanat Akademisi'nin mezuniyet projesi olarak geliştirdiği bu oyunun iki bin beş yılında ikinci bölümü çıktı. iki bin beş yılında çıkan bu oyunun ikinci bölümü iki bin yedide Bağımsız Oyunlar Festivali'nde en iyi tarayıcı ödülüne layık görüldü. Daha sonra Jakop Dvorsky iki bin on bir yılında samarost üçü yayınladı. iki bin on altı yılında ise samarost üçü maksimum seviyede geliştirdi. Şimdi biz sizinle birlikte samarost biri oynadık.
Şimdi merdivene hop gidiyoruz. Merdivene gittikten sonra gnomeu ile birlikte kapağı açıyoruz. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Hop. İşte bu kadar. Bakın, evine çarpacak olan bu odunsu göktaşını böylece yörünge hoppa. İşte bu kadar arkadaşlar. Görev tamamlandı. Tekrar kapsülümüze biniyoruz. Doğruca kendi evimize geliyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Karşınızda samarost bir. <laughs> Jakop Dvorsky. Arkadaşlar, Jakop Dvorsky'nin hep birlikte geliştirmiş olduğu e, machinarium oyununu oynadık. Bundan sonraki bölümlerde Samarost oyununda devam edeceğimizi söylemiştik. Biz Samarost'un birinci bölümünü oynamış olduk. Arkadaşlar, e, Genoma ile birlikte bütünleşebilmemiz için bütün oyuna hep birlikte statik olarak odaklanacağız. Şimdi Samarost'la ilgili küçük bir bilgi vereyim size. Genellikle dekoratif ama dekoratif amaçlar için farkındaysanız atılmış ahşaplar kullanılmış. Kökler, gövdeler, dallar, yontulmuş nesneler. Bu oyunumuzun genel prensibi bakın. Genomo'nun evinde de nesnenin üzerinde gördüğünüz gibi vidalar var. Şimdi samarost kelimesi başıboş demektir arkadaşlar. Kelime Çekçe'de e, aylak, bireyci, gezgin anlamına gelir. Karşınızda Samaros'un birinci bölümünü bitirmiş bulunmaktayız. Şimdiden hepinize iyi seyirler, keyifli günler diliyoruz. Samarost iki ile karşınıza tekrar geleceğimiz günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın. Ayrıca arkadaşlar lütfen kanalımıza destek olmak için YouTube gameVET kanalı olarak videomuzu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Samarost ikide görüşmek üzere.